Konuş.
Ne konuşalım hani o eski işlerden mi konuşacağız yoksa ki yenilerden mi konuşacağız, ne yapacağız bilmiyorum ki. Hani ne oldu şey? Gelmeyi misin ha kızı? Geliyorsun ama ne zaman geliyorsun? Senin havanı mı bekleyeyim ben? Geleceksen gel daha bek. Sonra ben bırakıp kaçarım, bulmasın beni. Ne buldun da daha başka yulma hele. Saçlarını Allah'ın musibeti vurmasın. Saçlarını kapat. Ne istersin daha?
Bura Nahiye'nin resim
Ha? Ha böyle yan yana olalım ki.
Ha burada güzel çık.
Yok orada orada.
Lahanalık yeşillik arka.
Ha?
İrfan gel buraya gel sen de.
Çekil bakalım size. Biz, biz zaten buradan alayım.
Öyle değil galiba, o dolaştıracak onu.
Bizi buradan alayım. Yani siz ikiniz yan yana olunca daha, daha iyi olsun.
Öyle daha iyi olur. Bir yerde oldum olmaz.
Ha.
Her zaman beni öyle çabukladıysun Muzaffer.
Ya çabuk.
Diyorum. Gel Ali abi yanıma gel yanıma.
Kaç dakika oldu? On beş dakika olmadı.
İsmail gel abi oğlum. Ali gel abi ellerini koyma ağzına. Gel Soncul gel. Gel dedim sana.
Nurcan gel gel.
Soncul diyorum abi. Sen dedenin oynayacak hap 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 dedi. Kızı sen bırak, kızı bırak.
Bunlar zor uşaktılar. Bunlar, bunlar çok zor uşaktılar. Bunlar çok zor uşaktılar.
Doğru bir oyun kurun da.
İleri doğru yürüyün, çek ya böyle yürüyeceğim öyle yürüyün bakayım.
Arkanızı dönmeyin lan.
Bu tarafa gelin.
Ha.
O teybi gelirsiniz teybi.
Çek onu buraya.
Ama öyle yapma beni ya. Ayıp olur ya. Oğlum bazanı çallan ya. Ama ne yiyecek bu sefer? Bana böyle sigaranı bak gider.
Üstü olsaydı iyi olacaktı.
Çok iyi.
Şu anda askerlerin gecesinde kurbanını kesmiş bulunmaktayız.
Karanlık olduğunu göster.
Veda gecesi.
Tamam, öteki arkadaşlar da gelsin. Tamam Muzaffer. Şimdi bu, şimdilik bu kadar yeter. Tamam Muzo.
Oh!
Güzel güzel.
Bak yiyorsun koramış bu ya bozma ya doğrayın orada.
Yukarıdır yukarı.
Tüfeği omuzuma yukarıdır yukarı.
Yemin ettim sevduğum alacağım Tulgar.
Yemin ettim sevduğum alacağım Dulgarı.
Arpa buğday mısırı oldu güzel yetti.
Yaşa Muzaffer burada yaşa.
Haydi ışıklar beşte kızın babası.
Koydular bu yerli gemilere, eskilere, terkere, bayosu yenilere. Oh oh.
Muhabbet edelim.
Bu sesleri de çeker öyle.
Muhabbet etmiyorsunuz öyle. Durmuyorsun kendi kendine.
Ne muhabbeti? Bu fotoğrafıyla muhabbeti.
Ya muhabbet edeceksin.
He mi?
He, muhabbet edeceksin.
Bu muhabbetleri de alır.
Muhabbetin olacak. Ö,
Alımı?
Tabi.
ö, önemli konu, önemli konuşukların olacak.
Allah'ını seversen. He.
E, ebediyede intikal edeceksin.
Ama oraya bak ya sen.
Oraya ne bakacağım ya ben?
Yok kamera da bu şey değil, o fotoğraf makinesi zannediyor.
Bu fotoğraf makinesi değil.
He, fotoğraf makinesi değil.
Ha. Yok siz kendinize çok ne koyarsınız değil mi?
Ya ne parası? Onun parası çok, çok seneler daha gider.
Yok, bana bir şey.
Yeni kıymetini söyleyecek.
Yok, şey oğlum.
Yemeğe gidiyor. Aman aman. Ula çok kabadayı adam ya.
Yok, para alacak da. Öyle.
Para alacak da o anda almadı.
Alma, alamam dedi bana mesela. Beni o yollamış buraya. Para alsam olmaz, almaz.
Senin forsun çok kuvvetli.
Ve baba, bu şöyle, e, sakalları tıvışalım.
<laughs> Onun sakalı delikanlı sakalıdır.
Ben, senin, sen de karışık.
Seninki ihtiyar sakalı. Ya benim yine sen hesap et.
Hem delikanlı hem şey.
<laughs> Anlat bakalım bir şeyler.
Hiçbir şey bilmem daha.
Bir anlat da akşamdan televizyona takayım da seyret kendini.
Ya. Ya.
Dilini seversen.
Tabi.
Aa, onun sizi demek film çeviriyor bize bana.
Ee, ee, ee.
Ne zannediyorsun ya?
Bak neler oluyor dünyada, olup bitenleri sana söyleyeceğim.
Ha, görüntülere bak.
Bak.
Şey bir şey yok, şeyin fazla oğulları. Demek bu öyle şey değil.
Nereye gidiyor o?
Takarsan televizyona, televizyon ne değilsen değil, değil mi?
Ula!
Ee,
Bak yaylaya mı gidiyor o?
televizyonda canlı seyredersin kendini.
Allah'ını seversen.
Tabi.
Hop hop!
Ulan gel buraya gitme.
Ha öyle mi?
Onu tanımam.
Ulan fiyatlı mı diyorsun?
Türk parası iki milyon.
Allah'ını seversen. Ama bak ne diyorsun?
Evet, değerli şey öyle resim makinesi gibi değil ki. Canlı çeker bu.
Ben kulağına bir şeydim.
Ha.
Nereye?
Dinlemiyorsun mu sen?
Nereye gidiyorsun?
O gideyim yaylaya ama bir şey söyleyecektim ona. Ben yayladan yeni geldim daha.
Ne zaman?
Dün.
Çayırla. Sen de yok ben gidiyor.
Evvelci gün olsun canım. Fark etmez.
Yere, ne işin var daha yerlerde?
Yaylada ne işim var? Yaylaya gitmiyorum ben. Molla İsmail'lere gezmeye gidiyorum.
Ha, öyle mi kaldı var dedi o ha?
Daha yeryüzünde çözmüş değil. Ne oluyor böyle şimdi? Numara daha bu şey olsun. İş olsun.
Evet. Şef garson. Çevir kamerayı. Kamerayı çevir.
Abi bu.
Acayip servis.
Oynaya oynaya gel.
Evet. Karşınızda Laz Kurnaz.
Bana deli köy bizim köyde deli işte tamam şimdi doğru ki.
Kürt deli Laz Kurnaz. Evet kardeşim, hadi bakalım kardeşim.
Oturduk.
Evet, buyurun.
Abi karpuzlar boş ya.
Süleyman kardeş. Kim kimi arayacak? Bakalım uğrum kızı kim kimi arayacak? Başını İsmail, şum niye sıktırır başını?
Senin de benim gibi yok mudur arkadaşım?
Gibi kardeşim, da benim gibi yok mudur arkadaşım?
Senin
Para belli tabancam, belli resim belleri, para belli tabancam, resim belleri.
beller kız hayal görmesin o gittiğin yerlere.
Mesus gittiğin yerlere, görmeyesin da gittiğin yerlere.
Kız hayal görmesin o gittiğin yerlere.
Yandık yine. Ben çıkarım arkadaşlar.
Dur dur. Dur gidin, dur gidin.
Uyun arama uyun tavanda taşı gibi uyun arama uyun tavanda taşı gibi sarılayım boynuna yaban asması gibi.
Sarılayım boynuna yaban sarılayım boynuna yaban asması gibi.
Oh!
Bu ayrılık havası mı?
Bu Aragel havası.
<laughs> Aracı havası.
Ara gelden aşağı var yollarım yollarım var gelden aşağı var yollarım yollarım. O incecik bellere kemer olsun kollarım. O incecik bellere kemer olsun kollarım.
Sen komut veriyorsun.